Arkadaşlar AliExpress'ten aldığımız gözlüğü deneme için e, balistik olarak gözlük, bakayım B B'ye ne kadar dayanıyor. Yaklaşık bir iki metreden falan sıkalım dedik, hani panik atışlarına karşı. E, isterseniz geçelim bakalım onun nasıl olduğunu. Ekrem ne olmuş? <laughs> Gözlüğe bak.
Ne olmuş? AliExpress'in kalitesi işte ortada.
Şuraya kaç B B gelmiştir hacı? Gene seri sıkarken bir alt, üç tane gelmiştir ya. üç dört tane. dört tane buna gelse, dört tane buna gelse. Bir panik atışında adamın canını okur. Gözlük zaten dağıldı.
Geri dönüş yok mu işin?
Yani gözlük dağıldı hacı, baksana şuna ya. Ama şey bak, burada bir şey var, tamam mı? İnce şeffaf bir şey var. Herhalde bu bunun koruması gibi bir şey ama çok da koruyamamış arkadaş. Buradan onu anlıyoruz.
O zaman buradan çıkartacağımız mesaj nedir?
Valla buradan her gözlük demek ki balistik değilmiş.
Evet.
Yani buradan çıkaracağımız o gözlük çok önemli bu airsoft sporunda. Belki bu, baksana şurada beyaz bir katman var. Gördün mü? Bu biraz daha esnek, mika gibi bir şey bu galiba. Tamam, bu tam şey yapmıyor ama içinde siyah olan şey tamamen parçalanmış. Yani burada her gözlüğü takıp
Tam bitirelim artık.
Airsoft'a gelmeyin. Arkadaşlar görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize popüler davranın.